Hepinize Mr. kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, ışığı açmamışım. <clears throat>
Şu an alnımdan terler dökülüyor oğlum.
<laughs> Ya bu kadar zorlandığım bir TS ben hatırlamıyorum. O kadar ciddiyim bak.
Valla. Lan oğlum.
Ay!
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı. Ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım.
Ah, yani ömrümüzü...
Şimdi sen nane yemedin mi?
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. VK takacağım diyor Otaku. Yok yok, burası akıl kârı değil. Kesinlikle değil yani. Bu TS'yi yapan adam ne düşündü abi? Yani psikolojik sorunların mı var arkadaşım? Bu ne ya? Böyle bir TS'yi ömrü hayatım boyunca ilk defa görüyorum. Nostale bu ne abi? Uf, oğlum nefes almıyorsunuz. TS'yi yaparken nefes almıyorsunuz. Böyle nefesi tutup giriyorsunuz odaya abi.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Hepinize MCA kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane oyun Nostale'de mükemmel bir şey yapacağız. Biliyorsunuz KV'de Akt 7.2'nin görevi var ve bir tane TS var abi. Böyle bir TS olamaz. Yani nalet girsin abi. Bu ne? Böyle bir TS niye yaptınız? TS Angeloan isteği 2'de falan filan diye gelip 2'ye geliyorsunuz abi. Ve şuradaki TS bak şu. Böyle gıcık bir şey olamaz. Ve çok güçlü slotlar gerçekten. İstiyorsanız uzatmadan bir içeri girelim. Oha yani reis nasıl vurdun, ayıp ettin ya. Şövalye. Hemen arkadaşlar. Bu arada yanımızda The King Otaku var ve Yavuz var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet arkadaşlar hemen TS'ye gireceğiz. Şöyle TS'nin, bu zor bir TS gerçekten. Herkes tarafından bilinen bir TS. 90-99 level girebiliyor. Şöyle direkt başlat diyeceğim ama şu slot atamam. Arkadaşlar ben giriyorum şöyle, hop girişimi yaptım. Çok kanser, aşırı kanser bir TS. Şöyle ben meditasyona başlayayım. Evet, umarım beğenirsiniz videoyu. Like atmayı, abone olmayı falan unutmayın. Otaku'ya gerçekten teşekkür ediyorum buradan. Yavuz kanka yapıştır uçalım. Gerçekten zor TS arkadaşlar bu arada, yani boru değil. Şöyle ayağa şunu giyeyim ben hatta. Şuna da şunu giydireyim. Go. Evet. Burada enteresan slotlar var arkadaşlar. Evet şöyle şamarımızı vuruyoruz. Evet gerçekten otaku falan olmasa çok zor yani. Biz bir denedik hatta, değil mi kanka?
Kanka denedik. Yok yani. Tek yiyorsunuz. Resto basacak zaman bile olmuyor yani öyle diyeyim.
Evet. Aynen öyle. <laughs>
Kanka kör oldum.
Güzel. Aa dur bak, PTS'yi alırım hocam. PTS adamdır. Lan alamadım.
Al al.
PTS dışında her şeyi aldım oğlum.
<laughs>
Neyse dur. Bir Çikomiko bas da bu arada ölmeyek.
Hallediyorum hallediyorum.
Evet kaç kaç.
Burayı aynen. Biz alışkanlık diğer şeylerde rekor denemeleri falan yapıyoruz.
<laughs> Tüm slotlara abanıyoruz.
Çaktırma.
Evet.
Valla King Otaku'ya tekrar teşekkürler. Yani bizim için çoğu şeyi o yapıyor.
Aynen öyle. Biz burada yani görüntüyüz şu anda.
Yoksa aynen.
Evet. Abi bak bunlar sinir.
Buraya bir samur kar kanka. Samur sen bir samurla burayı.
Gel sen Samur at. Ben attım Samur'u önceki taraftan.
Tamam.
Oba.
Şöyle abi.
Mükemmel ya. Go man. Evet, burada yine kanser slotlar.
Geliyorum kanka.
Ve abi canları çok yüksek, ölmüyorlar. Yani böyle bir şey yok.
Bir de bunlar kendilerine holy buff falan atıyor kanka.
Bunlar değil şeyler. O neydi? Lazakael mi? Bir şey var. Ha şunlar abi.
Ha şu. Şu Rozanik'miş. Aa bak gidiyordum.
Dikkat.
Bak gidiyordum gördünüz.
Dikkat.
Kanka Samur varsa biz Samur alırız.
Bir samur attım şöyle. Attım mı? Ha attım. Bu arada ben şu şeyleri fullemem lazım. Çikoları falan odalara girerken. Yoksa sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle. Oo. Oğlum bura bak var ya, dehşet ya. Dikkat.
Ben şu an korkuyorum girmeye ya. Yemin ediyorum korkuyorum girmeye.
Of. Arkadaşlar böyle bir TS olamaz. Yani bu TS'yi neden bir insan bu TS'yi yapar ki? Yani amacınız ne?
Nostale GM'lerine buradan, kurucularına, yapımcılarına, hepsine her like bir tokat, her like bir tokat.
<laughs> Emeği geçen herkesin. <clears throat> Yani bu nedir ya? Ayıptır abi. Evet, boş bir orada Allah Allah. Arkadaşlar çok zor, çok zor. Yani böyle bir dikkat kanka. Zelotlar da hayvan üstü vuruyorlar. Bilmeyen yoktur herhalde.
Gene kör oldum kanka ben.
<laughs> Yani arkadaş niye bunu böyle hayvani üstü derecesinde mükemmel zor yaptınız anlamadım ki. Bir tane TS yapıp çıkacağız. Neyse dur.
Baksana kanka canları gitmiyor ya.
Bunlar zor kanka, zor.
Slotlar gölge, ben vuramıyorum yani.
Aynen öyle yani, Otaku'nun da dediği gibi. Yani bak şu an biz Chikomiko bastığımız halde hayvani derecesinde bir durumla karşı karşıyayız. Bu nedir abi? Ve bu arada öldüğünüz zaman failsınız abi, bitti yani. O yüzden çok dikkatli bir şekilde oynamanız gerekiyor ki kazanabilin yani açıkçası. Çok saçma ya. Cidden saçma yani abi. Bunu bir insan neden? Hayır, sebebi neydi ki?
Lanet olsun, sebebi neydi ki?
Hemen bir meditasyon. Evet böyle arkadaşlar yani işte eziyet. Beğenenler like atsın, abone olsun. Yani daha çok nostale isteyenler. Sizleri biliyorum bak. Sizleri biliyorum. Like, abone, yorum hepsini bir arada pis diye patlatmayı unutmayın. Evet sendeyiz kanka. Süper. Bu arada saldırı, savunma falan filan cart curt her şeyi basıyoruz ki patlamayalım.
Aynen.
Çünkü gerçekten ya akıl alır değil. Buraya bir samur akar aslında. Dur.
Sen gönder, benim petin canı az kanka.
Samur çalışmıyor ki oğlum.
Tamam atıyor. Ah.
Dur dur. Evet.
Aa vallahi şey yedim ben gidiyordum.
Kaç kaç kaç. Abi mükemmelsin ya. Lan lan lan.
Kanka kanka resto bas resto. Yoksa söyle atayım.
21 tane var şu an. Arkadaşlar biz de zengin değiliz yani biliyorsunuz. Video çekiyoruz, yapıyoruz ama şöyle arada kendi orijinal samurumu atıyorum ama yok abi mantıklı değil ya.
Evet.
Evet, o kadar heal meal bastığımız halde görüyorsunuz arkadaşlar durumu. Durum vahim. Oh kaç. <laughs> Vur vur kaç arkadaşlar. Bunun taktiği bu yani. Yoksa öbür türlü zor. Baksanız abi ya, bu nedir?
Kanka tek tek slot yarı can götürüyor, sen düşün.
Vicdansız oyun ya. Petimin şeyi olmuştur. Hemen bir yem basak ona. Evet.
Kanka ben Chico'yu fullledim öyle girdim, yoksa götüm yemiyor.
Fulle fulle.
Yani korkuyorum.
<laughs> Bir element varsa buraya çok güzel akar kanka aslında var ya.
Ne?
Element.
Gelmedi ki. Girmeye de korkuyorum kanka.
Woo!
Vallahi ne diyeyim.
Çok vuruyor, çok vuruyor. Sakın girme.
Chico'yu fullledim, giriyorum, bir tane atacağım.
At. Dikkat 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 dikkat.
Gidiyordum, gidiyordum.
Arkadaşlar bu.
Şu an alnımdan teller dökülüyor oğlum.
<laughs> Ya bu kadar zorlandığım bir TS ben hatırlamıyorum. O kadar ciddiyim bak.
Hani olabildiğince yılan atağı falan atmaya çalışıyorum ki hani stun yesinler, hani vurmasınlar falan diye.
Evet. Stun yesinler.
Ama yok abi.
Bu eziyettir bu arkadaşlar. Bu nostale yetkilileri arkadaşlar. Bu yani bu ne? Bunun bir açıklaması var mı arkadaşlar? Bu nedir ya?
Bir de XP de vermiyor.
Vermiyor abi. Her türlü sıkıntı ya.
Tamamen zarar arkadaşlar. Tamamen.
Yani bu ne ya?
Öyle diyeyim size yani.
Hakikaten. Bekleyelim mi? Ne yapalım? Gidelim mi daha? Bir buff aslında yapılabilirdi.
Bir yeri daha keseriz bu buff'la da.
Şuradan gidilebilir. Evet. Abi bu nasıl bir slot? Bak çıldıracağım şimdi. Kafayı yiyeceğim. Yani what is this abi? Bu adamsın kanka sen.
Rica ederim kardeşim.
Of of.
Aa, zelotlar geldi, ben kaçıyorum.
Dikkat. Dikkat, zelotlar sıkıntı. Kaç kaç kaç. Şöyle bir aslında toplasak çok güzel olur.
Oo, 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 oo.
Gel dur gel.
Bende Samur yok. Samur lazım bize.
Getir böyle.
Kanka korkuyorum ya.
Dikkat arkadaşlar böyle. <laughs> Oğlum bir de dikkat kanka.
Bir de şey, King Kotoku o SP 100 savunmalı.
Oha. Yeah.
Buff da gidiyor valla.
Dur bekle. Bunlara mecbur. Dikkat.
Kanka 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 kanka, tek yerim tek yerim tek yerim tek yerim.
Dikkat et.
Çiko basıyorum.
Yani ölmüyorlar abi. Öyle bir sıkıntı var.
Kanka şu an elem geldi ama atmaya korkuyorum yani, öyle diyeyim sana.
Yo yo atma atma. Tek hakkımız var. Bittiği an gider.
Aynen.
Yani çok zor ya. Neyse kanka dikkat.
Uf, gördün mü hasarı?
Oha oha reis ayıp ettin. Ne yaptın ya? Bir de şimdi buff yok.
Kanka.
Neyse uzaktan uzaktan dürtüyoruz yavaş yavaş ama. Dikkat.
O oradan da vurma be.
Kes lan!
Kanka bak dikkat valla. Lan oğlum.
Ay!
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı. Ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım.
Aga be.
İsteyerek yapmadım ula ya.
<laughs> I'm Magame.
Buraya böyle kanka şey öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı.
<laughs> Dur onu yaparız. Yeter lan, defolun gidin oğlum buradan.
Oğlum korkanın çocuğu olmaz ki.
<laughs> Şimdi öleceksin oğlum, ondan sonra çocuğu göreceksin ha.
<laughs>
Reis be. Helal olsun. Otaku. Hakikaten ya mantıklı değil abi. Şu mantıklı değil yani. Gel bir bak. Dur saldırı savunma unutmayalım. Direkt yardır ileri kanka.
Ha, aynen o önemli.
Yani. Oha oğlum bunlar nasıl slot ya?
Bunlar slot değil kanka bu arada. Onları slot demeyeceksin.
Bunlar boss abi. Hepsini. Ah. Yani ömrümüzü.
Hı,
Bismillahirrahmanirrahim.
geldi.
<laughs> Geldi gönlümün efendisi.
Gel olta geldi, olta geldi.
Samurun var mı? Samur varsa iyi gider buraya.
Lan gidiyorum, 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 gidiyorum. Oğlum şey oldu lan.
Dur dikkat.
Ekran gitti. Ekran gitti.
Abo. Dikkat. Samur varsa alırız. Hah tamam.
Aa,
Dikkat dikkat. Bunlar oklar moklar vuruyor. Bir şeyler oluyor burada. Woo! Oğlum çok heyecanlı lan.
aga petim küsüyor lan. Artık o kadar öldü ki şeyi bitti. Sadakat mı oluyor ne oluyorsa.
Dur dur hallediyoruz tamam. Oh be. Yani arkadaşlar bu bir şey demek istemiyorum ya. Yani artık
Bu arada size böyle yardım edecek birisi yoksa 60 KB olmadan siz olun bu görevi başlamayın.
<laughs> hakikaten öyle. Of yavaş vur reisim. Yani ciğerimi söktün affedersin. Bu ne ya? Tekrardan Otaku'ya teşekkür ediyorum abi. Böyle bir saçma bir görevde. Çikolatalı pasta az kaldı lan dur.
Bu arada ben de
Yani ayıp. Gameforge ayıp. Bu eziyettir. Başka bir şey değildir.
her like bir tokat.
<laughs> Tokat. Çok çok vuruyor, çok vuruyor.
Kanka kanka sen bir de savaşçısın. Ben hadi uzaktan vuruyorum kurtarıyorum biraz paçayı.
Aynen. Ben onu da yapamıyorum. Dur. Mükemmelsin ya nostale.
Bak 20K vuruyorum bak kanka. En kötü vuruşum 15K falan giriyor. Ama yok adamlar da hasar girmiyor.
Aynen öyle ya. Ve daha kaç oda var oğlum Allah bilir yani. VK takacağım diyor Otaku. Bir fullenelim kanka. Öyle devam edelim.
Şimdi reis 99 VK atıyor.
<laughs> 99 VK buff'ı da her yerde bulunmaz arkadaşlar. Go. Kaçın. Burası şey odası. Kaç oda kaldı oğlum? Dur buraya summer falan atma.
Yani
Yani mükemmel yapmışlar TS'yi. Hayır cidden güzel TS ama can oranı çok fazla hakikaten ve bu bize sıkıntı çıkarıyor.
hem canları fazla hem kendi kendilerine buff atıyorlar falan filan abi ne oluyor abi ya.
Evet.
Bu kadar tryhard olmasına gerek hiç yok.
Mühürlü anahtarı ben açıyorum.
Aç kanka.
Anahtar bende. Hop devam ki. Gel kanka dikkat dikkat.
Korktum oğlum var ya, son dakika bir resto bastım öyle kurtuldum sana öyle diyeyim.
Aynen aynen. Bas bas bir şey olmaz. Buraya ben bir samur atıyorum.
Kaç.
Şimdi burada
Mahalle abisi geldi kaçılın.
<laughs> ikinci samur sende. Sonra bir şey yaparız.
Standdan çıkamıyorum.
Kanka öldü. Şey gidene kadar ölüyor pet.
Dur bekle.
Kanka ne oldu? Kim öldü?
Aga be.
Ben ölmüşüm.
Püh, lan. Salmıyoruz, yapacağız dedi The King Otaku. <laughs> Evet, Allahu Ekber diyerek basacağız içeriği bakalım. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Kutu bende. Açtım, açtım. Go. Evet. Selamun aleyküm. Yani ecel teri döktüren TS yapmışlar. Evet. Geldi kanserler. Ya bir salın, bir salın ya. Bu nedir abi? Bir de aura maura atıyorlar kendilerine. Allah'ım. Woo! Stun, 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 stun. Stun. Kaç. Kaç lan kaç. Lan kaç lan. Obu. Abi. Yok yok, burası akıl kârı değil. Kesinlikle değil. Yani bu TS'yi yapan adam ne düşündü abi? Yani psikolojik sorunların mı var arkadaşım? Bu ne ya? Hakikaten böyle bir şey olamaz ha. Basıyoruz pastamızı pastamızı. Pasta dayanmıyor abi. Prova. Hemen bir prova. Hemen provamızı çaktık. Woo! Baboli bu nedir ya? Çok zor, çok zor, çok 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 zor. Aşırı zor. Böyle bir TS'yi ömrü hayatım boyunca ilk defa görüyorum. Nostale bu ne abi? Yani bu ne oğlum? Bunun bir... <laughs> Oğlum nefes almıyorsunuz. TS'yi yaparken nefes almıyorsunuz. Böyle nefesi tutup giriyorsunuz odaya abi. Çok şey söyleyecek çok şey vardı arkadaşlar. Neyse. Hadi neyse. Evet. Tekrar çıktık yola bismillah diyerekten. Evet. Baksana oğlum, <laughs> geçemiyorsun şuradan. Yani son oda. Evet arkadaşlar, son oda. Hayırlısıyla girişimizi yapmış bulunmaktayız. Hadi bakalım. Oha oha oha. Şş, şş, yavaş. Evet, samurladık. Ah kaç. Uf. Son oda arkadaşlar, arkadaşlar son oda. Abi standdan çıkamıyorum ben.
Evet, şöyle bir daha toparladım orayı. Evet, süper. Lan stun at şey yaptılar bana. Ah, ah! Resto, resto, resto.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel.